Ve merhaba arkadaşlar. <laughs> Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Günlerdir konuştuğumuz mevzuyu artık aktif hale getirdik ve artık faal arkadaşlar. An itibariyle ittifak maceraları bitmiştir. Magiminati Teşkilatı resmen bugün itibariyle faaliyettedir arkadaşlar. Vatanı millete hayırlı olsun. Marvel Şampiyonlar Turnuvası Türkiye kısmını komple değiştiriyoruz arkadaşlar. Komple revize ediyoruz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok kısa bir tarihi hikaye biliyorsunuz. Arada böyle tarihi hikayeler falan anlatırım. Ee, Moğollar yani Cengiz Han, Cengiz Han'dan bildiğimiz Moğollar arkadaşlar, Cengiz Han öncesine kadar dağınık kabileler halindeydi. Hepsi dağınık kabileler halindeydi. İşte hayatta kalmak için ya böyle kervanları soyuyorlardı ya da falanca bir devletin himayesi altına giriyorlardı. Onların önünde bir nevi savaşan kalkamıyordu. Görüyorlardı ki hayatta kalabilsinler, hayatlarını idame ettirebilsinler. Türkiye'deki, aslında dünyadaki mucoç genelde bu şekilde. Çok az var yerleşik geçen. Neyse, Cengiz Han geliyor abi, memleketin başına geldiğinde bir Cengiz Han kurultayı denen bir şey topluyor arkadaşlar. Cengiz Han kurultayını topluyor ve dağınık halde olan Moğol kabilelerini birleştiriyor ve tek bir çatı altında topluyor. Ondan sonracığıma e, tarihle ilgisi, bilgisi olan insanlar bilecektir ki Cengiz Han yasaları dediği e, yasaları yürürlüğe koyuyor. Tabii bunlar hep e, tek bir devlet olup e, dünyanın en büyük memleketi olmak için ki Cengiz Han zamanında ve Cengiz Han'dan sonra bir süre daha o kurallar uygulandığı için arkadaşlar Moğollar dünyanın en büyük, en güçlü, en zengin, en bir en memleketi oluyor arkadaşlar. Ne zaman o kurallara uyulmak bırakılıyor, ne zaman gevşeklik gösteriliyor, o zaman da Moğollar G G oluyor arkadaşlar. Neyse, bu hikayeden de anlayacağınız üzere dünyadaki Mucoç topluluğu şu an zaten sıkıntı. Yani sıkıntıdan kasım hep çok dağınık. Eğer başarılara bakarsanız başarıların gerçekten çok güzel bir disiplini var. Bu da gerçekten çok çok güzel bir mevzu arkadaşlar. Tabii Türkiye'de e, yok. Yani Türkiye'de bu tarz bir organizasyon hiçbir şekilde yok. Sadece belli başlı iki üç tane ittifak e, kendi çatısındaki oyuncularla, kendi çatısındaki oyuncular arasındaki disiplinle olayı götürüyor. Ama bunun genele yayılması lazım ve Türkiye'nin çok çok daha yukarı çıkması lazım. Farkındaysanız en iyi Türk ittifakı bile e, belli bir yerde kalıyor. Daha da yukarı çıkamıyor. Türklerin e, organize olamamasından dolayı, dağınık dağınık takılmasından dolayı böyle bir sıkıntı var. Ben de bunu arkadaşlar <laughs> her zamanki gibi parmak basıyorum arkadaşlar bu olaya ve bir teşkilat, bir ekip kuruyorum. Nasıl Cengiz Han kurduğu memleketin adına Moğolistan dedi. Ben de kardeşim e, Magüminati yapıyorum. Magüminati tabii isminden de <laughs> anlayacağınız üzere İlluminati'nin çakması isim olarak.
E, tabii ki o Illuminati, bizimkisi Magiminati. Yani çok da oradan uymasın dedim. Böyle kalsın. İsmi hoşuma gittiği için. Yani neden Magiminati diyorum da başka bir şey Türk topluluğu falan demiyorum. Ee, aslında bir Türk takımı ama direkt Türk topluluğu dersem, mesela Türk milli takımı dersem diğer e, bu ekibe gelmeyen veya gelmek istemeyen veya gelemeyen arkadaşlara haksızlık etmiş olurum. Nasıl Hubble isminde bir abi bir teleskop buluyor ve o teleskopun adına Hubble teleskobu diyor, bugün herkesin bildiği. E, bu topluluğun adı Magiminati olsun, bizden olsun. Arkadaşlar bu toplulukla ilgili tabii ki çok şey anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Magiminati topluluğuna üye olmak aslında tek bir şekilde oluyor. Ee, tabii ki çok fazla talep var. Bunun için teşekkür ederim. Ve bu arada tabii ki bu Türkiye'de ilk bu şekilde bir e, futbol tabiriyle altyapı tesisleri falan kurulması. E, tabii ki oluyor. E, buradan benim bir filtreleme yöntemi yapmam lazım. Bunun için de arkadaşlar YouTube kanalımızda katıl butonunda olan arkadaşlar sadece Magiminati topluluğunu alın. Şimdi burada iki mevzu var. Bir Magiminati topluluğu, bir de İttifak Savaşı topluluğu. Bakın bu ikisi ayrı. Magiminati topluluğu için katıl butonu şart arkadaşlar. Katıl butonu beş T L. Tabii yani biraz farkındayım, rakam yüksek. Bankadan artık <laughs> borç çekersin, yani kredi çekerseniz olabilir. Neyse bu işin esprisi beş T L arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı zamanda katıl butonuna gelen bağışları her ay bir yerlere ulaştırıyoruz. İhtiyacı olan kurum, kuruluş, şahıs veya hayvanlara veya bitkilere gibi takip eden arkadaşlar zaten biliyorlar. Birincisi bu. Magiminati topluluğuna arkadaşlar e, e, ait olabilmeniz için e, mutlaka katıl butonunda olmanız lazım. Peki Magiminati topluluğu olduğunda, olduğunuzda ne olur arkadaşlar? Sadece Magiminati topluluklarına özel bir Discord ekibim var. Discord'u kurdum. Sonunda bana kurdurdunuz arkadaşlar Discord'u. Vallahi helal olsun size ya. Neyse madem dedim Discord'u kuracağız, bir hayra vesile olalım dedim. Sadece ama sadece Magiminati topluluğundaki arkadaşlar e, Discord'da olacak. Onun dışında asla kimse kimse olmayacak. Yani genel bir Discord ekibimiz yok. Genel bir Discord ekibi. Özel ayin yapacağız. Illuminati. Dünyayı yöneten aileler gibi. Biz de Mıcıcı yöneten T T. Nedir o? Gizli tarikat, gizli teşkilat. İçeride noob kesiyoruz gençler. Haberiniz olsun ona göre. <laughs> Neyse. İkinci takım, ikinci mevzu arkadaşlar. E, ittifaklar açıyoruz. İttifaklar açıyoruz. Şimdi şunu kapatarak bir arka planı göstermek isterim evvela. E, biliyorsunuz benim ana ittifakım bin dokuz yüz yirmi üç Türk İttifakı. Bunun alt kademe ittifaklarını açıyoruz ve B takımını da açmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda bir tane üye var. O da zaten çıkacak. E, ittifakta ve arkadaşlar Magiminati topluluğunda belli kurallar var. Onu da baştan söyleyeyim. Yani mutlaka kurallar var. Kuralsız asla bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim.
Bizim o az buçuk zaten beni tanıyorsunuz ve YouTube kanalımda belli bir süredir bizle beraberseniz kurallara aşina olacaksınız. Kesinlikle küfür yok. Kavga yok. Tartışmak yok. Burada tartışmaktan kastım e, sen ne bilirsin lan ben daha iyi bilirim tarzında. Tartışmak yok. Argo sözler kesinlikle yok. Ama e, durum üzerine münazara yapılabilir. Mesela bir konu vardır. Onun üzerine bence böyle, sence böyle, ne diyorsun, ne diyorsun? Ben sana katılmıyorum kardeşim gibi. Yani <laughs> tabiri caizse böyle ahlaklı bir şekilde münazara var. Ama onun dışında sen ne bilirsin benden daha mı bileceksin tarzında bir şey yok arkadaşlar. Kurallar keskindir. Onu baştan söyleyeyim. Yani bu ekibe girmek de gayet kolay. Magiminati ekibine girmek de kolay. Magiminati ekibinden çıkarılmak da çok kolay, haberiniz olsun. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yine bütün her şey, gerek Magiminati Discord grubu, gerekirse de bin dokuz yüz yirmi üç Türk İttifakı'nın B takımı tek elden yönetiliyor arkadaşlar. Tek bir tane komutan vardır. Bu hiçbir zaman değişmez. İkinci komutan geldiği zaman o ekip sıçar. İnanmıyorsanız tarihteki hem Türk, Türk tarihinin, Türk devletlerine bakın, Asya, Avrupa fark etmez. Galaksinin hangisine bakarsanız bakın bir yerden sonra patlamış arkadaşlar. O yüzden tek bir yerden çıkacak. Ama tabii ki alt kademelerde rütbeler de olacak. Biz bu rütbeleri de isimler de verdik arkadaşlar. İsimler de verildi. En alttaki kademeye cücük diyoruz. Cücük Magiminati. Tamam, hani acemi yerine cücük Magiminati. Tabii cücük Magiminati güzel. Yani ben sürekli kullandığım da bir şeydir. Yani bu sadece bir ünvan. Bu zaman içerisinde artacak arkadaşlar. En üst çıkılabilecek seviye general seviyesi arkadaşlar. Generalin bir tane üstünde bir tane var. O da Cengiz Han yasaları gibi biraz şey olacak böyle ama hani tek bir tane var. O da benim zaten. Ondan sonra general diye devam edecek arkadaşlar. Ve şöyle bir şey. Bu general ünvanla çıkmak arkadaşlar, yani cücük ve general arasındaki bütün kademelerdeki mevzu global puanla, prestijle direkt alakalı değil. Tabii ki hesabınızın büyüklüğü önemli. Yani gücünüz, kudretiniz, savaş yeteneğiniz, el beceriniz önemli. Ama kesinlikle ve kesinlikle birinci kıstas bu değil arkadaşlar. Birinci kıstas kesinlikle sadakat. Birinci kıstas sadakat abi, ben sadakat. Bu arada sadece ekip içerisinde değil, yani Discord'da veya ittifak savaşında değil. Madem Marvel Şampiyonlar Turnuvası kurmuş, madem bir teşkilat kurduk, gizli bir tarikat, içeride ayin yapacağız falan, bir şeyler keseceğiz. Abi her yerdeki hareketiniz, yani görebileceğimiz her yerdeki forumlarda, işte kendi aranızda, yani küfür etmeyin abi, niye küfürleşiyorsunuz? Yani onunla kendi aranızdaki şakalar bu arada bir şey diyemem ama o yapacak bir şey yok. Ama mesela atıyorum Ali ile Veli kendi arasında böyle küfürlü şakalaşacaklar. E, topluluğa açık bir alanda olmaz abi. Mesela sadece bizim YouTube kanalımızda değil, herhangi bir YouTube kanalında da aynı şekilde tartışmanız doğru değil arkadaşlar. Bunlar kesin kurallardır. Mesela biliyorsunuz bizim kanalımızda küfür etmek yasak. Ama sadece bir, bir yere değil, mesela bizi sevmeyenlere de küfür etmek yasak. Komple yasak abi. Onlar hakkında kötü sözler değil. Tabi bu arada çok güzel bir istihbarat ve <laughs> e, şebekemiz de var. Neyse ona da bilahare geleceğiz. Yani dediğim gibi Bu arada ne yapacağız arkadaşlar? Magüminati topluluğuyla İttifak Savaşı grubu komple farklı şeyler. Komple değil ama kısmen farklı şeyler. Mesela Magüminati topluluğunda olanlar, yani Excel tablosunda gördüğünüz isimler İttifak Savaşı ekibimizde olmayabilir. Bunda bir sıkıntı yok. İttifak Savaşı grubumuzda olanlar Magüminati teşkilatı içerisinde de olmayabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama tabii ki ilk tercihim ittifak gruplarını Magüminati'den doldurmak. Yani daha sadakatten doldurmak. Çünkü insanlar bir cebinden bir T L dahi olsa veriyorsa demek ki bir yakınlık, bir sıcaklık hissetmiş ki vermeye başlamış. O sebeple sadakat dediğim gibi arkadaşlar benim için gerçekten çok çok daha önemli. Ve dediğim gibi rütbe mevzusu kesinlikle var. Askeriyedeki olduğu gibi, devlet kademelerinde olduğu gibi kesinlikle var arkadaşlar. Asla ve asla asiliği sevmiyorum. Asile kesinlikle müsamaha yok arkadaşlar. Çok ekstrem bir sıkıntı olduysa bana yazarsınız. Yani bana bu ekiptekiler Discord'dan da ulaşabilecek, WhatsApp'tan da ulaşabilecek. Zaten neredeyse yedi yirmi dört oyun başındayım zaten ve bilgisayar ve telefon başındayım. Ah, bu yüzden herhangi bir sıkıntı olmayacak. Peki biz ne yapacağız? Magüminati topluluğu ve İttifak Savaşı'ndaki arkadaşlarımızı ben e, tek tek takip edeceğim. Şu anda Excel tablosunda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her hafta. Mesela Mart ayında on bir Mart'ta başlamışız mesela kayıtları almaya. on sekiz Mart'ta e, güncelleyeceğiz. Bakacağız kimler prestijini yükseltmiş, kimler sabit kalmış, kimler global puanını yükseltmiş, kimler kalmış. Bir kere mutlaka arkadaşlar aktif olmanız lazım. Yani çok fazla duran, hadi atıyorum bir hafta içerisinde belki çok bir şey yapamadınız ama artık iki hafta, üç hafta boyunca ne prestijin, hadi prestij her zaman e, yükseltilemeyebilir. Ona dediğim bir şey yok. Ama global puanı da yükseltmiyorsan bu işte bir Ali Cengiz vardır. Arka arkaya bu şekilde yükseltmeme olduğu zaman tabii ki arkadaşlar ekipten ayrılıyorsunuz. Onu da baştan söyleyeyim. Tamamen bir kural. Dediğim gibi yani kimse kimseye şekil şükel yapamaz. Yani general bile, general rütbesindeki bir arkadaşımız bile cücük kısmındaki bir arkadaşlar ne şekil yapabilir, ne hakaret edebilir, ne artistlik, hiçbir şey yok. Tabii ki herkesin görevleri. Bu da yani görevlerini söylemeyecek anlamında değil. Görevler söylenecek. Uyumuyorsa kardeşim selamun aleyküm, sepeti koluna, herkes yoluna olacak. Dediğim gibi arkadaşlar birinci kıstasımız kesinlikle ama kesinlikle sadakat. Dediğim gibi el becerin olmayabilir. Oyun bilgin az olabilir. Ondan sonracıma global puanın prestijinin düşük olabilir. Bunların hepsi yapılabilen şeyler. Kendimden <laughs> biliyorum. Benim gibi biri, biri bile hem hesap olarak hem de yetenek olarak bu seviyeye geldiyse, yani elin nubu, dünyanın en iyi oyuncusu ya, olabiliyorsa arkadaşlar herkeste bu potansiyel ol- <laughs> olabilir arkadaşlar. O yüzden diyorum sadakat tabii ki ben sadakatim, sadığım ama oyuna ağırlık vermiyorum. Yok. Yani bunların hepsi bir komplike.
E, neydi? İhtiyaçlar hiyerarşisinin piramidi vardı. Onun gibi düşünün. Yani baştan başlıyor tamamının olması gibi. Böyle bir ekip kuruyoruz arkadaşlar. Bu B takım, C takım, D takım diye devam edecek. Devam edecek tabii ki. Yani buradaki oyuncuların tabii ki amacı kendilerini her anlamda geliştirmek. El becerisi olarak geliştirmek, prestij, global puan olarak geliştirmek ve belli bir seviyeye geldikten sonra A takıma çıkmak arkadaşlar. Ve bu A takımla beraber dünya zirvesine çıkmak. Tabii ki çok daha taze bir oluşum. Bu birkaç ay içerisinde mutlaka olacaktır. Bunun iyi ve kötü yanları olacaktır. Kötü yanlarını da ben zaten biliyorum. <laughs> Çünkü bu benim ilk yaptığım bir teşkilatlanma değil oyunlar içerisinde veyahut da şirketler içerisinde yaptığım ilk teşkilatlanma değil. Ben bu konuda <laughs> fazlasıyla tecrübeliyim. Genelde de başarılıyımdır arkadaşlar. Göreceksiniz ama bunun iyi ve kötü şekilde kullanılacaktır. Her hafta arkadaşlar burada arkadaşları göreceğiz. Mesela burada bir listemiz var. Bu listemiz arkadaşlar e, prestije göre sıralanmış durumda. Birinci sırada Caner var. Sarı şekilde. Caner zaten şu anda Deli Dostluk İttifakı'nda. İkinci sırada Sercan var. Emre var. Emre de <laughs> G, G T, G T, G T, G T İttifakı'nda. Osman, İsmail, İlker. Mesela ilk altı Meco, Emre, Hakan ve Hisar arkadaşlar. Bunlar ilk konumuz. Diğerleri de devam ediyor. Mesela baktığımızda en iyi prestije sahip, sahip şu anda Caner on iki nokta sekiz. İnşallah benden daha da yüksek prestije sahip oyuncular gelecek. Benim şu anda arkadaşlar on iki bin dokuz yüz elli prestijim var. Kendim buraya yazmıyorum. Belki yazsam da olabilir ama neyse. Ondan sonrasında ben de Magi Münati üyesiyim ya. <laughs> Kendimi yazabilirim ya. Aynen yazsam falan var. Neyse onu ayarlarız. En düşük arkadaşımız şu anda Menks arkadaşlar. dört bin dört bin beş yüz civarında bir prestiji var. Tabii ki bu arkadaşlar yükselecek. Kime ne yapacağı, nasıl hareket edeceği konusunda genel, belki bazen de özel direktifler tabii ki vereceğim. Yani ne yapılacağı konusunda mutlaka konuşacağım. Çünkü herkesin hızlı bir şekilde yükselmesi lazım. Ama arkadaşlar ekipler arasındaki koordinasyon dediğim gibi direkt benle olmayacak. Yani herkes şimdi benimle irtibata geçerse bu iş olmaz. Yani astın üstte saygısı mevzusu kalmaz değil mi? Askeri olaylar. Yani bu dediğim bazılarınız ters gelebilir. Ters gelebilen zaten yollarımız aynı yerde kesişmeyecek. Mesela ne olacak abi? İttifak Savaşı grubundan bahsedeyim. Mesela üç farklı grup var. bir, iki, üç diye. Her gruba bir general rütbesindeki oyuncuyu atacağız. Onlar da zaten belli arkadaşlar. Bir tanesi Hisar, bir tanesi Musa, bir tanesi de Coşkun. Ekip içerisindeki problemlerinizi bu arkadaşlarla halledeceksiniz. Eğer bunlarla halledemezsiniz o zaman bana gelirsiniz. Tabii ki ekran görüntüleriyle falan mutlaka gelin. Gerekeni neyse yaparız. Mesela bu arkadaşlarla mesela atıyorum Hisar, mesela grupla ilgili bir şey oluyor. Bir çıkmaza giriliyor veya bizim kurallara uymayan bir şey olduğunda Hisar gelip beni bana söylüyor. Ben de ona göre ya da biz ona göre operasyon yapıyoruz veya Hisar ona göre operasyon yapıyor arkadaşlar.
Gibi gibi her şey grup içerisinde saygı sevgi çerçevesinde her türlü makaranın dibine vuruluyor. <laughs> Benim YouTube kanalımdan zaten biliyorsunuz ya makara yapmadığımız sahne yok. Ama abi mesele mevzuya gelince, mesele yükselmeye, güçlü olmaya gelince arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle olacaktır. Dedim ki buradaki arkadaşların amacı tecrübe kazanmak, güç kazanmak ve A takıma çıkmak. B takımını açtık arkadaşlar. Burası oturduktan sonra hemen arkasına C, D, E diye takım açmaya devam edeceğim. Bir tek yumuşak G ile ilgili takım açmayacağım. <laughs> Yumuşak G dışındaki takımları devam edeceğiz. Yumuşak G, yumuşak yumuşak. Barış Manço'nun şarkısından dolayı arkadaşlar. İsterseniz dinleyin Barış Manço'nun rahmetlinin de şarkısını dinleyin. Şimdilik mevzu bu. B takımı arkadaşlar sıfırdan bir takım açtım. Hiçbir şey yok. Yani görüyorsunuz dikkat derece sıfır. Yani derece, derece bir tane hesap var. Onlarda savaş puanı sıfır. Sıfırdan yukarı çıkacağız. Asla var olan bir ittifak alıp yukarı, hani sağ olsun bir birkaç arkadaşımız da biz benimle ittifak var. Şöyle puan da buradan şey yapabilirsiniz diye. Yok öyle bir şey. Sıfırdan yapacağız. Çok da güzel olacak inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi her arkadaşın mevzusu var. Peki ne yapacağız? Kademe altı açacaksa ittifak macerası kademe altı açacağız. B takımının B takımının prestijini dokuz ila on bir K arasında belirledik. O, aslında dokuz ila on bir buçuk K. Çünkü on bir buçuk K üzeri e, prestij doğrudan A takıma gelebilecek seviyededir. Ama oradaki arkadaşların el becerisi çok iyi değilse B takımında antrenman yaptıktan sonra bizimle irtibatını kesmek istemiyorsa tabii ki B takımı arkadaşlar devam edebilir. B takımından da A takımına gelir. K altı ile başlayacağız ve ileride K yedi açılacak arkadaşlar. B takımı tabii ki sistem oturduğu zaman, oyuncuların eli ayağı alıştığı zaman ittifak savaşları da keza aynı şekilde güzel geçecektir diye emin düşünüyorum. Ki e, her hafta burada herkesin gelişimini göreceğiz. İttifak savaşlarında yaptığınız herkesin arkadaşlar adı tek tek geçecek. Madem marifet iltifata tabidir, adınız madınız da gözüksün arkadaşlar diyorum. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Magüminati topluluğu şu anda iki koldan gidiyor. Bir tanesi Magüminati'ye üye olmuş arkadaşların gelişim tablosu ve tabii ki Discord'ları. Bir diğeri de B takımının savaşı. Bu Magüminati bir topluluk. İçerisinde bir sürü kol olacak ve dünyayı bir gün yönetecek. <laughs> Bir gün bütün Türkler dünyayı yönetecek. Göreceksiniz onu. Neyse abi. İkincisi de ittifak savaşı. İttifak grubu. Bu da B, C, D, E diye çıkacak arkadaşlar. İlk aşamada dokuz K prestij ile on bir buçuk K prestij arasındadır. Ve her hafta arkadaşlar gördüğünüz gibi puanlama sisteminde ya canlı yayında yapacağız. Tabii bunları da canlı yayında yapacağız. Benim aklıma gelenler şimdilik bunlar. Eğer atladığım bir şey varsa veya kafanıza takılan bir şey varsa mutlaka yorum bölümüne yazın. Çünkü Magüminati topluluğu ile ilgili çok fazla video gelecek ve YouTube kanalımızdaki oynatma listelerinde Magüminati diye bir başlık var arkadaşlar. Bu tarz videoları hep oraya atacağız. Takipte kalın. Çok güzel şeyler olacak. Uzun vadede planlar. üç gün sonra, beş gün sonra, bir iki sezon sonra değil arkadaşlar. üç, dört, beş, altı sezon sonra. Yani bu B takımı e, Dünyada ilk yüze girmesini planlıyorum. Aslında aklımda böyle bir şey var. Dünyada ilk yüze B takım. O zaman A takımın nereye geleceğini siz düşünün arkadaşlar. Böyle güzel şeyler olmasını planlıyoruz ve düşünüyoruz. Yakın zamanda C ve D takımları gelecek. Daha düşük prestijli oyuncular için. Oralarda da yine aynı şekilde general rütbeli Magi Minatüler <laughs> atacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öneri, tavsiye, eleştirilerinizi ki eleştiri eleştiri gibi olsun, tadında olsun. Hakaret etme, yani ben eleştireceğim ama iki dakika cümlesi gör, gördüm ben anlıyorum abi içteki art niyeti, haberiniz olsun. Yorumlara yapıştırın gelsin arkadaşlar ve tabii ki desteklerinizi de iyi temennilerinizi de bekliyorum. Çok meşakkatli bir yola çıktık. Yani bu altyapı olayı gerçekten çok meşakkatli ve çok ilgi ister. İnşallah Türkiye'deki birçok takıma da e, ilham veririz. Onlar da böyle yapar ki eminim yapmaya, yapmaya başlayanlar olacaktır ilerleyen zamanlarda. Ama bence asıl mevzu, tecrübelerime <laughs> dayanarak söylüyorum, iş hayatındaki ve gerçek hayatındaki ve daha önce oynadığım oyunlarda yaptığım bu tarz teşkilatlanmalar için yapılıyor ama devamı getirilemiyor arkadaşlar. Devamı getirilemiyor. Onun sıkıntısı olduğunu görüyorum. İnşallah sıkıntı yaşamaz. Türk ittifakları dünyada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sıralara çıkacağız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.